Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Top Skin'deyiz. 1900 tokenlik güzel bir bakiyemiz var arkadaşlar. Hemen para ekleme kısmından bunun ne kadara tekabül ettiğine bir bakalım. Şu an bende aslında 300 dolar var arkadaşlar. Şöyle kodsuz göstereyim tekrardan bak. 300 dolar attığında 2100 token geçiyor. Hemen hemen aynı. Ama buraya 200 yazıp üstte de xm1nn 40 kodunu yazarsan ne oluyor? 2000 oluyor kanka. %40 depozit bonusunu almış oluyorsun. 5 dolar atarsan direkt 50 token geçiyor. Kodsuz atarsan 35 geçiyor gibi de düşünebilirsin. Bu arada minimum 5 dolarlık bir depozit yaptıysanız arkadaşlar Topskin'e xm1nn 40 kodunu kullanıp ödeme geçmişinizin ekran görüntüsünü alıp Discord'umuzdaki Topskin SS odasına gönderin ve bir tane God Knife kazanabilirsiniz arkadaşlar. Doppler veriyoruz, bilginiz olsun, 2000 lira değerinde. Şimdi ne yapalım kanka bugün? Arkadaşlar bugün şöyle bir şey düşündüm. Kasaları açacağım, açacağım, açacağım. Ne çıkarsa çıksın hepsini kontrat yapacağım abi. Kontratta bakalım neler çıkıyor olacak. Clash Royale kasası ve sitenin sesi yok arkadaşlar. Hemen ayarlayacağım, bu kasa bir dönsün, animasyonda bir bakalım. Bir tane Emperor görüyorum. Onun dışında da çok da güzel bir şey yok gibi kankam. Toplamda 166 token ediyor. 165 vermiştik zaten, okey. Sitenin sesini de hemen ayarladım. Geldim. Bir onu daha patlattım kanka burada. Umarım size ses fazla gelmiyordur arkadaşlar. Bana bir tık fazla geldi şu an. Haydi bakalım. Yok, bu sefer kötü kanka. 160 tokene ne vardı kanka? 85. Okey, o kadar da kötü değil. Full mavi gelmişti. Bence kabul edilebilir. Şimdi güzel bir tane bir yerden vururuz. Diamond Buster gel. 3 tane yapıştırdım. Buradan güzel bir şey istiyorum size. Topskin. Bugün bize katlat kanka. Güzel gidelim kontrata. Kontrattan da güzel bir şey çıksın abi. Solda kalsan çok tatlı olurdu. Sağda full maviler var gene. 110 token. 180 verdik. Gene batırdı abi. Bize ne katlatır arkadaşlar? Ne katlatır? Ne katlatır? Türk İş Elit abi bak. Buraya Türkiye kasası getirmişler. Açmaz mıyız? Açarız. Ben bu kasayı daha yeni görüyorum bu arada. Bakalım nasıl bir kasa arkadaşlar. Türk kasası kötü olur mu? Türk kasası kötü olur mu? Dur solda bari. Okey. Ne verdim baba totalde? Çok yani pahalı bir şey yok gibi. 315, 320 vermiştim zaten. Bir onu daha patlatabilirim. Kanka haydi be. Haydi be. Şu kırmızı bak, Bloodsport güzel. Code Red güzel. Wildfire güzel. At bir tane. Bak çok yükseklerde değil gözümüz. Bunları da verme ya. Bunları da var mı kanka ya? 215 batırdı. Abi yok, Turkish Elite kasası da katlatmayacaksa burada bize ne katlatabilir ki arkadaşlar? Yani ben bilmiyorum. PlayStation 5 gel abi. Bir PlayStation 5 almamız yok mu bu videoda? PlayStation 5 parası katlayalım arkadaşlar. Bu videonun hedefi olsun. Hadi oğlum. Ne geldi? Gene çok güzel bir şey yok gibi ama 100 token. 160 kanka. Allah Allah. Ne açsam zarara geçirtiyorsun ya. Top Knife gel abi. Çıktı buradan. Çıktı. Güzel bir bıçak çıktı. Onluya burada toplamda 450 token falan vermiş olmamız lazım. Bir bıç arıyoruz usta. Geldi. Bir tane geldi. İkincisi yok ama aynen. Ve tekli geldiği zaman zarar mı oluyor? 414 token. Biz vermiştik buna 280. Yok. 480 verdik. Aynen. Okey. Yani en azından bıçağın parası çıktı. Ben burada bir 5'i daha açacağım bu kasadan. Bir bıç daha istiyorum. Burada gelirse kârdayız işte. Asıl önemli olan olay burada arkadaşlar. Dananın kuyruğu burada kopacak. Bir bıç, bir bıç. Geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Nomad geliyor. Nomad Knife geliyor.
Hem de 1400'lüğe geliyor oğlum. Kontrat yapmasak mı beyler? Ben bir 3.5. Ben bir 3.5. Abi bu kasayı bitirmişsiniz lan. Komedi açalım abi kalana. Gel. Hızlı. Hızlı komedi 64. Bir hızlı da ne geldi? 58. Okey. Toplamda hemen bir envanterime bakacağım. Exchange all diyorum abi. 2700 token. Biz bu videoyu 2000'le falan başladık. Ama biliyorsunuz tabi 2000 tokeni direkt hani normal olarak atmadım ben. Zımın 40 koduyla birlikte arkadaşlar 200 dolar atmıştım ben. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz mu? Buradan da yaklaşık bir 600 token falan kardayız arkadaşlar. Yani kodsuz bir şekilde attığınızda 1400 ediyordu bu. Oradan hesap edin işte. O da yaklaşık 100 dolara falan tekabül ediyor. Oradan da bir 100 kardayız. Gayet güzel. Gayet güzel ama kontrat yapacağım abi. Ben sözümü de tutayım. Umarım batırmaz. Şöyle bir ufakları koyalım önce arkadaşlar. Ufaktan büyüğe doğru gidelim. Şimdi 10 tane eşya koydum burada kanka. Bayağı P250 A ve P-Glock falan var. 48 token koyuyoruz. Buraya ne yazalım abi? Zımın yazalım. Bak. Bak. X-Man. Oldu abi. Hazır. Çok güzel olmadı ama bence güzel bir şey verecek buradan. Hissettim şu an. 50'ye 250 geldi. Geldi. 31. 31. 31 mi be abi? 30, neden bunu yaptın ki kanka sen şimdi bize? 31 biraz ayıp oldu sanki. Hadi bakayım. 65 veriyorum. Şöyle bir şeyler karaladım kanka. Tak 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 tak. Hazır. Kandırdık abi siteyi bir anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum 65'e şöyle bir 150 200. 23. Arkadaşlar şöyle düşünün. Küçükten yükseğe gidiyoruz. O yüzden ben bu bıçağı koyduğumda güzel şeyler geleceğini düşünüyorum. 50 veriyorum. Hadi bakalım. Bir şey yazmadım abi bu sefer. Dümdüz öyle gönderdim. Haydi bakalım. Kontrattan 27 geliyor. Şimdi ufakları sattım arkadaşlar. Şunları bir koyuyorum abi. Şöyle komple koyduğum zaman yetiyor mu kanka burası? Okey abi 445 token veriyorum. Lütfen güzel bir eşya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. X-Man yazdım. Yazamadım ama oldu arkadaşlar. Siz oldu sayın. Geldi abi, geldi. Güzel bir şey geldi bu sefer bak. Kaçıncı kontratımız? Kanka 120 ne ya? Arkadaşlar bir dakika, 239 tokenim var. Ben bunu da bir harcayayım. Hemen bir top knife açacağım arkadaşlar şöyle. Dörtlü hızlı geldim bir bıç. Oy! Arkadaşlar çok güzel video. Çok güzel video. Keşke çek ya kanka. Şimdi size sözüm de var. Arkadaşlar çok para. Çok para. 2600 token. 10.000'e kadar verebiliyor. Bak burada yazıyor. 600 ila 10.000'e kadar. Let's go. Abi lütfen. Artık buraya X-Men yazmayacağım. Buraya ne yazayım? Şöyle bir şeyler yapıyorum abi. Geldi. Geldi geldi geldi. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum site. Ya biz bunu hak etmedik. Vallahi hak etmedik. Billahi hak etmedik bu video. Sen gel o kadar katla verdiğine bak. Ya şimdi bu adamlık mı? 2000'e bastım. Flip Knife Lore. Tiger Tooth. Ne lore'u? Geldi. Vallahi geldi. İyi upgrade topladı. Ama sarmaz. Ben çok kârdaydım abi ya. Ben mutluydum az öncesinde. Beni üzdün ya. Abi karambit lore. Lütfen site. Lütfen bunu ver. Vallahi gideceğim. Yemin ediyorum gideceğim. Daha fazla zorlamıyorum. Lütfen.
Yavaş. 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 Dur. Nice. Nice. Vallahi gitti zannettim. Sarı bıçakları koyduk beyler. Sarı bıçakları. Karambit Dor koyduk. En son burada karambit Tiger Tooth koymuştum. O daha pahalıymış bak şurada görüyorsunuz. Güzel. Kaç bu? 415 dolar. Benim için çok tatlı, çok güzel bir video. Top Skin'de baba gene katladı. Keşke en başta çıksaydık dedirtti. Dedirtti ama upgrade gene kurtardı arkadaşlar. Upgrade vallahi kurtardı. Takılmak isterseniz para ekleme kısmından ZMI40 kodunu kullanmayı unutmayın. Promo kod kısmına %40'lık güzel bir depozit bonus alabiliyorsunuz ve 5 dolar attıysanız ödeme geçmişinizi de Discord'a göndermeyi unutmayın ki bıçak çekişimize katılabilin. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.